Seyirciler.
Oğlum oraya yazdırsana, yazdırt oraya ya.
Futbolcunun, bir dakika futbolcunun ismini söylüyorum siz biraz.
Ağır sike saygı duy. Ayıp ya, yapmayın ya.
Beyler başınıza iş alacaksınız, yapmayın lütfen.
Hocam yapıyor.
Yapmayın.
Yapmayın ya.
Har Taylan Bey'in selamı var size.
Ayıp ya, Taylan Bey kim ya?
Taylan Bey otel müdürümüz.
Aa yavşak Taylan.
Ya Rasim.
O değil mi?
Ya Rasim.
yüz kırk üç zafer.
Hocam.
İyi akşamlar dileyelim.
Hatta mısın? yüz kırk üç zafer.
Hocam yapma. Hocam yapma.
Merkez konuşuyor. Kartal bir. yüz kırk üç zafer.
Reklama gidiyoruz.
Yapma. İyi akşamlar. İyi akşamlar Zafer Bey.
Hadi gönder abi.
İyi akşamlar.
Kahveye gidiyor ya.
Dün bağlandı ya Yıldız ya.
Ha, dün bağlanan, yarışmaya bağlanan.
Şeker İsmail.
Ay
Ertem nereye gitti? Şeker İsmail değil mi?
Abi neden adam ya Şeker İsmail'e getirdim bir anda.
Ama abi ya. Şeker İsmail. Şeker İsmail bugün statta.
Ya Cerdem.
Ertem.
Hayır olsun.
Şeker İsmail bugün statta.
Tarık kim ya?
Neyse.
Senden mi çıktı o? Bu ses kimden çıktı? Allah insanlara bazı organlarını büyük, bazı organlarını küçük.
Oo hocam. Çok tehlikeli hocam.
Kiminin
Çok tehlikeli. Hocam çok tehlikeli laf bu.
ne var bunda? Kiminin bir dakika, bir dakika bazı adamın burnu büyüktür, bazı adamın kafası büyüktür, bazı adamın kulağı büyüktür, bazı adamın boynu kısadır, bazı adamın boynu uzundur.
Bazı organları büyük diyorsun. Sinan Engin niye gülüyor? Bazı şey...
Da bir takım şeyleri bilen, samimi.
Yapma, nereye gidiyorsun? Gel buraya ya.
Abi göstersenize, uyuyorsunuz orada.
Hocam. Nasıl bir adamsın ya?
Baksanız.
Nasıl bir adamsın ya?
Nereye gitti?
Ben böyle bir viraj.
Türkiye, Türkiye. Ben sizi hiç kandırmadım, inan söyledim.
Böyle bir viraj.
Son yılların en büyük, en büyük kıvırmasını yaptım.
Büyüksün hocam. Büyüksün.
Aslında böyle Muzi'ye birazcık böyle birazcık
Böyle yüz seksen.
Bana gir.
eh, Muzi'ye salıyordum, dalıyordum.
Alacaktı.
Ertem dedi ki abi yapma bağlanacak deyince Trump'a yaptım, sizden özür diliyorum. Lan Muzi, Muzi bana yakışanı yapıyorum.
Virajlı Ahmet, Virajlı Ahmet, Virajlı Ahmet, Virajlı Ahmet.
Muzi, inceden tehditler var. Kıvırmıyorum, adam gibi bağlan söylerim. Handecik değil mi? Hande, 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 Hande.
Hayır. Ne handesi ya? Hocam hayır ya.
Ama saat dokuzda, dokuz buçukta şeytan ona diyor ki kalk.
Karı istiren.
Ben karı isteyen. Kalk.
Allah Allah. Allah Allah.
Allah belanı vermesin oğlum, manyak mısın?
Allah seni kahretmesin.
Bu ne Allah ya? Ama bak tamam tamam.
Ya sen nasıl bir adamsın ya?
Hayır bu bu bunu sor. Hayır.
Ya ama sen de öyle bir pas atıyorsun ki hocam.
Pas atmıyor.
Hani öyle bir şeye getiriyorsun.
Sizi izliyoruz. Bakıyoruz ne yapıyorsunuz diye.
Saatler olsun hocam.
Efendim?
Fazla bir şey yemedi.
Saatler olsun.
Üç hafta oldu ya.
Neye?
Saçı.
Yok, sakaldan bahsettim hocam.
Sakal hiç olmadı ki hayatım.
Nasıl olmadı?
Hayatımda hiç benim.
Nasıl?
İnce güldüm ya.
Vallahi diyorum bak buna kimse inanmaz.
Ya bu nasıl sakalın olmadı hocam?
elli iki elli elli iki yaşındayım kabaca. Evet. Evci bir dakika. O kimse kimse kim olduğunu bilmiyorum. Kimse beni arasın.
Ya Rasim.
Ne dedi? Ne dedi duymadım.
Kimsi kimsi kim dedi?
Ya Rasim.
Ne demek o?
Sen ne?
Ne demek o?
O kişi dediği yıllar var ya.
doksanlı yıllar harika yıllar diyor hocam. Cevap ver.
Benim anam ana da senin, senin anan ana da benim anam başka bir şey mi?
Ya ne hocam?
doksan dakika.
Hocam ben...
Ne oldu size hocam?
Birden sizlerin birçoğunuzdan nefret ettim.
Ben dahil miyim buna?
Veya olabilir.
Büyüklüğünü kaybetmez Fenerbahçe.
Büyüklüğünü asla kaybetmez.
Kayseri.
Allah korktum biliyor musun?
Kayseri.
Rasim.
Korktum biliyor musun?
Rasim saçmalama.
O ne ya?
Vay be.
Alo?
Alo, ne var, kimsin?
Kızım. Ahmet Çakar ben.
Kızım diyor. Direktörü Fenerbahçe'nin koskocaman teknik direktörü Aykut Kocaman'ın basın toplantısı ekrana geliyor.
Heh.
Nasıl koydu Aykut koy.
Operasyonlarıyla Cüneyt. Seni iyi eğitememişim.
Tek kelime konuşmuyor.
Ben Rasim Ozan Kütahyalı'dan, Abdülkerim Durmaz'dan ve Ahmet Hoca'dan rica ediyorum.
Bitti benim. Bitti. Bitti benim için program.
Bir müsaade edin.
Ayıp ya. Vallahi çok ayıp ya. Hakikaten çok ayıp ediyorsunuz ya.
Pardon. Pardon.
Hocam sen de aklı başında adamsın, uydun sen de bunlara uydun ya.
Pardon. Pardon. İlk defa bir kahkaha attım. Pardon dedim ya. İlk defa hayatta bir kahkaha attım ya.
Ya vallahi çıkacağım.
Yağlı güreş, yağlı güreş.
Yapmayın ya. Ya Rasim.
Rasim.
Vallahi bak şeyi kaçı
Tamam.
Ya ben, ben...
zinciri kırdı ha.
Hadi aslanım, hadi aslanım.
Göztepe sol ayakla dışarıya.
Oo, Allah belanı versin seni lan.
Dışarıya. Üçte iki.
Allah belanı versin.
Oğlum bela amma savur vakti ya.
Ne dedim söyle.
Oğlum sen ne dedim? Eskişehir alır dedim. Yapma dur sakin ol, bir şey yapma dur.
Ertem.
Bak.
Sinan Bilgin sol ayakla avuta atıp ben
Peki at taklayı burada sana. Abdülkerim hocama Karagümrük çocuğu dedi. Ben de Serence Bey Beşiktaş çocuğu.
Hocam ben bilmem ne çocuğum. Bu ne biçim laf yani kardeşim.
Koltuğumdan ederim dedim.
Herkes bir şey çocuğu oldu. Herkes bir şey çocuğu.
Seyretme lan. Seyretme dana. İstanbul'da Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray bunlar üçünde oynanan maçlar derbidir hocam.
Bir derbi daha vardır.
Siz öyle zannedin.
Promoyla
Göztepe
Bunlar derbidir.
ben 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 pro
Karşıyaka.
Yeter ha.
sevgili seyirciler Beşiktaş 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 e, bu akşam yine futbolun aslında ta içine giriyoruz.
Yeter ha. Maaş mı yapıyorsunuz ya? Maaş.
Fut
Adamsın. <laughs> Bana niye dönüyorsun güzel konuşurken?
Çok güzel ama değil mi Kemal Sunal'ın?
Güzel söyledi ama ya.
Adam,
Evet.
Adamsın dedi.
Sen
adamsın dedim.
Bravo.
gördün mü Ali Kemal? İnanmıyorsunuz.
Özel meselelerimle seni sıkmak istemem lakin.
Abi biri benim ayağımın altına girdi. Ben anlamıyorum. Ne yapıyorsun dayı? Bismillah.
Burada olmaz zaten.
Aa.
<laughs> Artık kırmızı hakikaten.
Ulan ben böyle Twitter sevgisi olan insan görmedim bak.
Hakikaten kırmızı nokta geldi. Evet. Hakikaten kırmızı nokta.
Telefonun şarj aleti için yani yapmadı kalmadı ya. Gel burada otomatiği var. Evet hocam, Kobra'da kalmıştık.
Kop.
Kabul etsin ha, kabul etsin.
Komik.
Ya bu Sinan komik buldu, siz bulmadınız.
Çok yaşa.
Hayda. Hoca da hapşırdı.
Hoca o kadar güldü ki. Bak hoca güldü ki.
Ta diye.
Daha adam mıdır?
Adam falan değilmiş.
Ya oğlum hadi bunlara ya.
<laughs>
Siz nasıl? Hocam her yerden nasıl girdi?
Dur lan ne yapıyor ne yapıyor?
Önce Beşiktaş'a geri vites yaptı. Sonra Galatasaraylıları arkasına aldı.
Aa ne neler oluyor? Neler oluyor orada?
Şimdi Fener...
Teşekkür ediyorum hepinize.
Ya iyi
Çok teşekkür ediyorum.
İyi
akşamlar efendim.
Saygılar sunuyorum hocam.
akşamlar hocam. İnşallah olur istediğin.
Bilen bütün taraftarlara teşekkür ediyorum.
Sağ.
Hocam küçük Yılmaz Vural'ı öpüyorum.
Anlamadım.
Ya kü o, ay küçük Yılmaz Vural hocamın adı,
Teşekkür ederim. Ben de.
Ha.
oğlunun adı ya.
Ama ben de Küçük Yılmaz Vural deyince aklıma başka şeyler geldi be kardeşim.
Ya görüntüde bir rahatsızlık Rasim'in yüzünü göremedim ya.
Ya Ertem Allah seni kahretsin.
Ya hocam bir şey söyleyeceğim. Küçük Yılmaz Vural'ı öpüyorum dedim.
Oğlunun adı değil mi hocam? Küçük Yılmaz Vural.
Hoca senin oğlanın adı da mı Yılmaz?
Evet hocam, Yılmaz Vural hocamın oğlunun adı.
Hocam. Kaç lan?
Ben de ne bileyim.
Bulmuşlardı.
Aa!
Oha!
Niye bağırıyor?
Sabri yok.
Ne bağırıyorsun ya?
Sabri.
Rasim, Allah seni kahretsin.
Nerede yok? Sabri.
Ne yapmışız?
elli altmış yaşında adamlar neler yapıyoruz ya?
Ya bir dakika kardeşim, koca adam olarak ne yapmışız biz?
Su sıçratmışsın baksana şuraya ya.
E sana ne, başka bir şey mi fışkırttık? Su fışkırttık.
Gel.
Allah Allah.
Çok konuşuluyor şu an, çok tartışılıyor. Neler söyleyeceksiniz? Bir kısa bir cümle başkanım. İzlemediniz mi başkanım?
Dur.
Ertan Sözü'nü iffet yapmışlar.
Ya ne diyorsun ya?
Ne yapmışlar?
Ya ne diyorsun ya?
İffet. Vicdanın filmlerde kafasını
O ne lan?
Rasim ne diyorsun ya?
sıkıştırıyorlar. Arabayı açıp arkadan.
Hocam.
Kobramın adını Küçük Ahmet koydum.
Müzik de ver. Ne?
Küçük Ahmet, Ahmet Junior.
Ya ne alakası var ya? Çok yaşa yavrum.
Junior Ahmet.
Evet. Babadan oğula geçen gibi.
Kobra hapşırdı.
Ya hocam senin ben sana söyleyeyim.
Ya istediğini koyar.
Ben iki isim verdim.
Ya kobra senin kobran hocam.
Ya Çakar olur dedim ya Rok olur dedim. Onun adı Çakar olur. Küçük Çakar. Junior Çakar.
Ya ada kobra onun ya, istediğini koyar bize ne Sinan ya.
Ya bir alsın bir görelim bak.
Kendi kobrası istediğini koyar ya.
Çakar. Gözlere bak.
Ne bu hocam?
Dilberay diyorlar, Dilberay.
Hı?
Eyvah eyvah yine ne oldu?
Ya rock olur dedi ya çakar olur
Ha, yapma hocam, rock diyorum ya.
Ya.
dedi.
Evet abi, şu kobradan mobradan bak, bak uzaklaşın.
Ya rock olur dedi ya çakar dedi.
Fransa inliyor şu anda, Fransa Belçika.
Normalleştir. Emarelere başladı.
Var.
Sen kendi kendine gülüyorsun. Şimdi Sinan Engin.
Yunus, Yunus'u doksan altı yorum yaptı. Dünyanın en güzel fıkrası. Ahmet Çakar normal birisi mi? Ya siz gülmüyorsunuz. Sosyal medya sallanıyor. Şu an gülüyor ya. <laughs> Baksanız ya. Şahane. Aferin Yunus'u. Çok güzel yazmışsın.
<laughs> Ya ne oluyor ya? Arkadaşlar hepiniz şey oldunuz mu? Yani bana
Sert indi, çok sert indi. Ya, rüzgar yok diye sert indi. Bir, iki, çok sıcak.
Çok sıcak.
Çok sıcak, manası yok.
Normal. Normal.
Manası yok bu kadar sıcak.
Emre Sabunoğlu bu defa rahat geliyor. Emre Sabunoğlu bu defa rehavete girmiyor. Yine atamadı. Yine atamadı. Yine atamadı.
Ey satanist Ertem. Yıllarca Rüştü'yü her tarafından öptün de ben bir kediyi öpmüşüm az mı? Çok mu? Ha, çok mu? Adam da sigaramı yerlendirip tellendiriyorum. Hafif hafif de teleskopta bakıyorum, ayı göreceğim. Bakacağım Kızılay filan. Ondan sonra Sinan dedim lan, ben baktım, ben bu arada sıkıldım ama sağda sola bakıyorum. Komşulara komşulara bakıyorum. Teleskopta.
Peki ben söyleyeyim mi? Hayır. Bu da öyle söyledi. Bana bak bir daha hocam pardon ben anlatayım. Hocam dedim ne yapıyorsun? Sinan'ım dedi. Biraz dedi yukarıya baktım dedi. Evet dedi gördüm dedi. Sonra sıkıldı. <laughs> Ya komşuya bak. Ya komşuya bakıyorum. Ya Rasim.
Hakem olamaz mı? Elektronik, hakemsiz. Tamam, bir sistem kurulur. Değil.
Robot.
Bir robot. En altı, böyle bir şey olamaz mı?
Elektro, elektronik, elektronik yorumcu da olur mesela.
Temel.
Hayda.
Hocam.
Hayda.
Hocam. Hocam Temel Amerika'ya
Işıklarda öpüşebiliyor. Hepimiz yavşağız be. Hepimiz diyorum. Kendimi de alıyorum içeri. Başta kendimi alıyorum.
Yapacağım kardeşim, yapmayın. Ya ben genç bir adamım.
Ya Beri, Deminden beri
Evlenmek bekarım. Bir dakika dur.
Sen evlenmek istediğini televizyonlarda mı söyledin?
Ben bekarım. Hayır.
Gittin anana babana söyledin.
Hocam o çocuk Hocam televizyonda söylemiyor.
Televizyonlarda mı söyledin?
Vallahi karşına dikilen bütün cihana karşı şampiyonluk ne demektir biliyor musun Ertem? Bilemezsin çünkü Fenerbahçeli değilsin.
Sevgili Ertem, Fenerbahçe bu sene şampiyon olması...
Hocam ama çok yakışmış biliyor musun?
Ben sana ne var, ödül vermişsin hocaya.
Eldivenler vay vay.
Hocaya ödül vermişsin.
Aa!
Tabii.
Hocam bilici. Hocam sen iyi bilersin kabul et.
Al yazıyı abi.
on dört on beş yaşında bilmeyi
Ahmet Çakar bilici. Ahmet Çakar bilici.
Bu saat itibariyle bazı sıkıntılar yaşayabilirler. Televizyonlar... Nereden çıktı hocam o ses?
Hocamdan çıktı. Hocamdan.
Ee, sevgili seyirciler, sesini biraz açın televizyonlarınızın.
Hocam, ne oldu?
Şimdi yaratık maratık bak var ya.
Hocam ben tarafımdan da...
Bak ne diyor? Gelmezse anam avradım olsun.
Tamam.
Ahmet Çakar sen inmezsen adam değilsin.
Ulan şimdi çıkıyorum. Saat kaç? bir otuz sekiz.
Hocam bir şey
Bir dakika.
Ya hocam
şimdi çıkıyorum.
Ya hocam.
Çık. Şimdi çıkıyorum kapıyı aç.
Cinsini acilen Kuş uzmanı bağlayın.
Nereye hocam?
Evet. Bana bir tanesi yollamış.
Hocam nereye?
Silik miski bal göğüs. Fakat ben bir Fenerbahçeli olarak korkumu söylüyorum. Kasımpaşa ve Bursaspor maçları hakikaten çok zor. Özellikle Cuma günü seyrettiğim Fenerbahçe takımı. Yani beni hakikaten...
Hocam sizden bir ses mi geliyor? İçeriden ne söylüyor?
Hı?
Siz konuşurken sizden bir ses geliyor şu anda.
Olabilir biraz boğazımda.
Hayır hayır oradan değil.
Tahrik var. Orada rahatsız ediyor arkasından. Dürtüyor çocuğu. Yani kalkıp da sen de yani...
Ya Sinan futbol temas oyunudur.
E tamam da yani niye
Futbolda dayma dayama olur, dayama olur.
Bir Abdülkerim Hoca, Abdülkerim Hoca'ya da bir dönelim.
Hocam, Apo dayamadın mı sen yıllarca? Ya hocam yanlış anlıyor. Beyler hemen olayı, bakın olayı sulandırmayın.
Hocam nereye?
Ben nereden bileyim şuradan şuraya gidecek.
Biz mi bileceğiz ya?
Şuradan şuraya. Nasıl sen kazansın deme. Sinirlenmişim zaten.
Bu bir dakika, bu at hırsızını bir denize atalım.
Ya
Ama şunu yapmayın ya.
Bir, bir yerde bir yerdeydim. Bir işim vardı.
Evet.
Belim ağrıyor.
Bir çocuk yaklaştı. Reklamları döndü hatırlıyor musunuz? Tıkla Messi gelsin. Robben de gelecek. Mehmet Ekici'yi getiremiyorsun.
Hocam söylüyor, şey Ertem,
İnsanların cinsel tercihleriyle falan niye dalga geçiyorsunuz ya?
tercih kimseyle
Cinsel tercih adam.
Ertem,
Ya bir dur Rasim ya, bir dur ya. Ya ben burada konuşuyorum. Mozular mozular.
Lacoste arabanın altına koy o zaman kaymasın arabana.
Sevgili Ahmetciğim.
E ne yapayım da dört defa Kıvanç'tan
Sevgili Ahmet Hocam. Sevgili Ahmet.
Atarsa sekiz sekiz olacak.
Kardeş olmanın...
Herkesle kardeş değilim hocam.
Yo, herkesle kardeş.
Fatih Terim'le kardeş değilim mesela.
Ne? Sen niye, sen niye bağırıyorsun oğlum?
Çoğu insanla kardeş değilim. Ara...
Bana belime belime vur. Çünkü sen hak ettin. Ben de hak ettim.
Ahmet.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama bak vatka va...
Löw var ya.
Ama hakikaten bu böyle giyim olmaz ya.
Hakikaten bir Alman köylüsü olduğu, hakikaten bir Alman köylüsü olduğu belli kıyafetinden.
Hocamın vatkaları nasıl
Bence ödül geri
Bir şey söyleyeyim mi?
değerlendiriyor?
alınmalı.
Bir şey söyleyeyim sana. Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Hocanın vatkaları mı? Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Yani giyime önem vermediği belli. Gay ya Sinan, Sinan. Ya kendimi keseceğim, bir susun ya, bir konuşayım ya. Sen kaç yıl yedin diyor. O, öteki diyor ki ona on beş yıl diyor. Sen diyor öğrenmedim dedi, sürpriz olsun. <laughs> Öğrenmedim. Sürpriz olsun diye öğrenmemiş.
Şunu bir orijinalini bir görebilir miyim bir?
Orijinal değil abi, bu şey değil, başka bir şey.
Hepsinden özür diliyorum. Eksik yapmışım.
Ne dedi? Demin ne dedi?
Aslında